Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Brawl Stars. Arkadaşlar. Reklam çıktı. Arkadaşlar ben sizin için sizin için vallahi görevleri döktürdüm ve bu arkadaşlar sizin için görevleri döktürdüm ben. Bunları açacağız bu videoda. Karakter çıkıyor mu arkadaşlar? Çıksın, çıkıyor. Çıkıyor mu? Çıkıyor. Arkadaşlar hemen şöyle aç. Başlayalım. Arkadaşlar ne oldu? Ama arkadaşlarımıza kutu açıyordum. Savaş kutusu açtım. Direkten Piper'ı patlattı.
Oo. Arkadaşlar Piper çıkmış.
Sava- şu savaş kutusunu açtım, birden Piper patladı.
kırk birden. Of. Öf. Keşke daha güzel bir şey çıksaydı ama arkadaşlar.
Aynen. Ama dur, mega kutu en son.
Şu savaş kutusunu da açalım. Aynen öyle.
Arkadaşlar diğeri. Arkadaşlar uzun zaman sonra bir karakter çıkar.
Şu büyüyü açalım. kırk dokuz dedi. Güzel.
Güzel.
Hadi be. Hadi be, Mega'dan da patlatırsın az sonra. seksen iki demezsin ama ya. Hadi bismillah.
Ama dur.
Ah be, beş dedi.
Aa. Arkadaşlar ama önemli değil. Piper'ımızı çıkarttık.
Piper'ımızı hakikaten çıkarttık. Ver bakayım Yusuf. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Piper'ı bir deneyelim.
Dükkana da kesin Piper'ın kostümü gelmiştir. Aa, gelmemiş.
Ama ver.
Bakalım savaşçılardan Piper.
Bless your heart. Sugar and spice.
Keşke daha güzel bir şey gelseydi ama arkadaşlar. Şuradaki altınlarımızı da alalım.
Arkadaşlar şimdi biz hemen Piper'ı ama, ama hemen Piper'a bas, Piper'a.
Güç puanlı Piper'a basayım mı? Neredesin Piper? Buradayım Piper. Güzel.
Ama şimdi Piper
Bir yükseltelim bir Piper'ımızı. Gel Piper.
You're welcome. Bless your heart.
İkinci seviyemizi yaptık.
üçüncü seviye bir.
Başka bir yerde kutun var mı? Yok.
Arkadaşlar hemen Piper'ı şimdi denemeye gidelim.
Yusuf geldi.
Arkadaşlar sorun etmeyin ama. Arkadaşlar evin arkadaşlık isteği göndermiş. Arkadaşlar şimdi Piper nerede denesek arkadaşlar? Oo, boss savaşında deneyeyim mi arkadaşlar? Aynen. Boss savaşı.
Come get it.
Arkadaşlar Piper'ın şöyle bir özelliği vardı diye. Ne kadar uzaktan vurursa o kadar çok vuruyordu. Hmm. Öyle bir şeydi. Oo. Arkadaşlar çok güçlü Piper. Canı da çok az. Arkadaşlar zaten genelde güçlü olan karakterlerin canı çok az. Arkadaşlar aklını alıyor size. Arkadaşlar hemen şöyle yapıştırdık. Arkadaşlar Piper'ın ultisi nasılmış? Oo, bombalar bırakıyor, patlıyor, uçuyor. Oo, arkadaşlar bu adam mahvetmez mi? Mahveder bence adamı. Adamın tek atar ulti. Arkadaşlar bunu bir onuncu seviye yaptığımızı düşünün yani. Power Arkadaşlar şunu hemen dur. Arkadaşlar boss'un canını azalttık bile. Arkadaşlar şu an oyunun sesini kıssam mı? Hayır. Arkadaşlar ama hak ettik yani. Çok pis hak ettik arkadaşlar. Yani uzun zamandır çıkmıyordu. Çok fena hak ettik. Yani ay arkadaşlar çekmemeye başladık. Hayır. Patladı.
Patlattık, patlattık. Arkadaşlar yok edildi dedi, yok edildi. Takım arkadaşınız yok edildi. Öbürü de yok olmuş ya. Arkadaşlar çekmese yenirim ya. Vallahi videoda çekmiyor. Şurada bu arada bakın bir şey işte göndermiş. Evet. Kralım bize der ki evet dedi. Hatta Kartal Kek benim arkadaşım. Y B C de benim bir arkadaşım. Ronaldo da benim kuzenim. O da oynuyor. Arkadaşlar bir onun profilini size göstereyim mi? Bir kulüpte değil. <laughs> Şey yok. on dört savaşçısı. Ne? Arkadaşlar Bibi çıkartmış Eymen. Vay vay vay. Eymen'e bak Eymen'e. Bak Eymen'e bak Eymen'e. Arkadaşlar iki tane destansımız var. Arkadaşlar şimdi başka bir maça gidelim. Neye girsek? Taş taşkını. Arkadaşlar taş taşkınının kralı Piper geliyor. Taş taşkınının kralı. Arkadaşlar kutuları uzaktan vuralım ki daha kolay alalım. Hemen şöyle. Hemen şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Robot bana gelme. Robot bana gelme. Arkadaşlar hemen. Hayır. Hayır. Oh, arkadaşlar yediler. Arkadaşlar tekrar oynuyoruz. Arkadaşlar Piper'ı beğendiniz mi, yorumlara yazın. Arkadaşlar ve oyunu yüklemek istiyorsanız her zaman söyleyeyim Brawl Stars. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği göndermek istiyorsanız bu maçtan sonra size göstereyim nasıl göndereceğinizi. Ben de oynamak isteyenleriniz varsa.
Bunu nasıl arkadaş diye atacaksınız göstereyim bilmeyenleriniz için. Çünkü arkadaşlar arkadaşlık şifresi arkadaşlar mahvettik. Koltuğuma. Arkadaşlar ay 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 arkadaşlar hemen geç geç geç. Arkadaşlar çalılar temiz mi? Temiz herhalde. O zaman o zaman burası benim base'im abi. Base'im burası benim. Burası benim base'im. üç bin olan kim? Üç üç bin üç üç bin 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 üç bin bin bin. Arkadaşlar sinsiyi de ben kestim. Dünya G G. Arkadaşlar hemen size. Arkadaşlar oyuna girdikten sonra hemen arkadaşlar diyorsunuz. Bildiğiniz gibi oyuncu I D'sine gir diye bir şey var. Bak onun üzerinde arkadaşlar Y iki sekiz J U Z R iki Y V diye bir şey yazıyor ya arkadaşlar. Buna basıp kendi telefonunuzdan o şifreyi girerseniz sonra tamam deyip arkadaşlık işte ekle derseniz bana o arkadaşlık gelmiş olur arkadaşlar. Ve videoda benimle oynama şansınız olabilir. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada ben kulüp kuruyorum. Hemen buradan çıkıp arkadaşlar. Arkadaşlar kulübün adı ne olsun? Arkadaşlar. Hemen şuradan şey seçelim. Yok bu değil. Kulüp adı. Arkadaşlar Yusuf Ali. Arkadaşlar Yusuf Ali yapacağım. Ah. İyi. İyi.
Arkadaşlar tamam. Sıra gereken kupa sıfır. Katılım açık. Arkadaşlar da Türk olsun. Türk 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 Türk. Uridu Uridu Style. Arkadaşlar Türk nerede? Türk, Türk, Türk nerede? Türkiye Türk. Tamam arkadaşlar. Hemen şöyle kulüpte oluşturalım. Arkadaşlar isteyenler bu kulübe girebilir. Ve zaten bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız da gösterin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.